Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, dünyanın en büyüğünü Türkiye üretti. Dünyanın en büyüğü, altında Türk imzası var. Dünyanın en büyük ateşleme bobini fabrikası Eldor Elektronik'in İzmir'deki fabrikası ürünlerinin yüzde yüzünü yurt dışına ihraç ediyor. Dünyada beş ülkede fabrikası bulunan Eldor Elektronik otomotiv sektöründe dünyanın en büyük ateşleme bobini sistemleri üreten fabrikasını İzmir'de kurdu. Eldor bin dokuz yüz yetmiş ikide İtalya'da, bin dokuz yüz doksan sekizde de Türkiye'de faaliyete geçen Eldor'un ülkemizde beş fabrikası bulunuyor. Ürünlerinin yüzde yüzünü ihraç eden fabrika çalışanlarının yüzde yetmiş beşi kadınlardan oluşuyor. Eldor Elektronik yaklaşık bin sekiz yüz kişiye istihdam sağlıyor. Eldor'un Amerika, Brezilya, Çin ve İtalya'da da fabrikaları bulunuyor. Eldor Türkiye Genel Müdürü Hayrettin Çelikhisar, Türkiye'ye sekiz milyon liralık yatırım sözlerinin olduğunu belirterek şunları kaydetti. Şu an içinde bulunduğumuz fabrika dünyanın en büyük ateşleme bobini fabrikası. Dünyada yüzde yirmi altı, Avrupa'da yüzde altmış iki pazar payımız var. üç yüz milyon lirasını hayata geçirdik. Geri kalan için de çalışmalarımız devam ediyor. Elektrifikasyonda Türkiye'yi önemli merkezlerden biri haline getirmek için elimizden geleni yapacağız. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank ziyarette yaptığı açıklamada Türkiye'nin otomotiv endüstrisinde yüksek kabiliyetleri olan bir ülke olduğunu da ifade etti. Değerli izleyenler, bu kabiliyetleri hem yerli hem de yabancı yatırımcılar eliyle gerçekleştirdiklerini vurgulayan Varank, Eldor firması otomotiv endüstrisinde dünyadaki güçlü firmalardan birisi. Türkiye'de Eldor'un beş fabrikası var. Onlardan bir tanesinin içindeyiz. Burası ateşleme bobinleri üreten bir fabrika ve buradaki üretimin yüzde yüzü şu anda ihracata gidiyor değerlendirmesinde bulundu.